Kriptolardaki Trump rallisi devam ediyor. Geçen hafta aslında diğer riskli varlıklarda bu rallinin ara verdiğini gördük. Amerikan borsaları haftanın tamamında ekside bir kar realizasyonu yaşadılar. Kriptolarda da zaman zaman kar realizasyonları oldu. Mesela Perşembe gecesi Fed Başkanı Jerome Powell'ın faiz indirimlerinde acele etmeyeceği sözü sonrasında yüzde üç civarında Bitcoin düştü. seksen sekiz bin dolara kadar indi. Bütün coinlerde düşüşler oldu. Ama o çok kısa süreli bir realizasyon oldu. Tekrar yükseliş başladı çünkü beklentiler çok büyük bu tarafta. Şu anda ben cumartesi günü çekiyorum bu videoyu. Bitcoin yüzde on dokuzdan fazla son bir haftada yapmış. doksan bir bin doların üzerinde. Bir önceki haftanın, Trump'ın kazandığı haftanın yıldızları geçen haftaki kripto cumartesinde konusu olan Ethereum ve Solana bu hafta biraz gaz kesti. Ethereum'da yüzde iki buçuk civarında, Solana'da yüzde sekiz civarında yükseliş var ama diğer coinlerde gerçekten müthiş geçen hafta yükselişler gördük. Ripple geçen haftanın yıldızı yüzde seksen beşe yakın şu anda ve meme coinlerde de inanılmaz yükselişler var. Doge'de yüzde seksene yakın ama asıl Peanut'ta yüzde iki binden de fazla. Bugünkü videonun sonunda meme coinlere de kısaca bakacağız. Ama biz bu büyük umutlardan başlayalım. Yani Bitcoin'e yüzde yirmi, Ripple'a yüzde seksen yaptıran büyük umutlar ne bu? Bunu biliyoruz. Trump sonrasında Amerika'da daha önce Biden döneminde kriptolara konan engellerin kaldırılacağı beklentisi ve bunun ilk adımı S E C Başkanı'nın görevini bırakması olacak. Amerika'nın finansal düzenleme otoritesi olan S E C, Securities Exchange Commission, bizdeki S P K'nın oradaki karşılığı. Kulislerde konuşulan bilgi Gary Gensler'ın, yani S E C'in başkanının Amerika'da Ocak'tan sonra görevini bırakacağı biçiminde. Gary Gensler yerini kriptolara dost bakan, dost davranacak olan bir başkana bırakacak. S E C'in başına böyle bir başkanın, yani kripto dostu bir başkanın gelmesiyle birlikte bir anda ortam, manzara değişecek. İşte o yüzden Ripple geçen hafta yüzde seksen yükseldi. Çünkü yıllardır o dava sürdü. S E C o davanın peşini, yani Ripple'ın peşini bırakmadı. Ama şimdi işte yeni başkan büyük olasılıkla o davayı kapatacak ve bu da Ripple'a yarayacak. O yüzden geçen hafta Ripple bütün büyük kripto paraları solladı. Ama bu beklenti sadece Ripple için değil, elbette bütün kriptolar için geçerli. Ethereum için de mesela Ethereum opsiyonlarına bir türlü izin vermiş değil S E C. O izin belli ki yeni yönetimle birlikte çıkacak. Birçok başka ürün, türev ürün göreceğiz. Solana'ya endeksli E T F çok belli ki önümüzdeki aylarda yönetimin değişmesiyle birlikte iki bin yirmi beş yılının büyük olasılıkla ilk yarısında devreye girecek. Ve bu beklentilerden sadece bir tanesi. Yani Trump sonrasında tek beklenti S E C'in yönetiminin değişmesi değil. Bir beklenti daha var ki asıl o beklenti Galaxy Digital'ın patronu Michael Novogratz'a göre Bitcoin'i beş yüz bin dolara çıkarabilir.
O beklentinin adı da Amerika Birleşik Devletleri'nin Bitcoin'i rezervlerine eklemesi. Aslında bu olacak da, yani zaten Trump bunu söyledi biliyorsunuz. Stratejik rezervlerimize Bitcoin'i ekleyeceğiz dedi. Bir senatör Cynthia Lummis geçen hafta bir yasa teklifi hazırladığını duyurdu ve bu yasa teklifi Amerika Birleşik Devletleri'nin rezervine bir milyon adet Bitcoin eklemesini, satın almasını öngörüyor. Ve bu da bugünkü fiyattan doksan milyar dolarlık Bitcoin'i Amerika'nın, Amerikan devletinin alması anlamına geliyor. Bu işte asıl büyük beklenti. Bu olursa diyor Galaxy Digital'ın kurucusu, bu olursa yani bir milyon Bitcoin Amerika almaya kalkarsa Bitcoin'in fiyatı beş yüz bin dolara gider. Bununla birlikte şimdi şunu da söylemek lazım, bunun olması o kadar kolay değil. Burada görüyorsunuz bahis sitelerinde bu ihtimal yüzde otuz yedi. Polymarket'te bunun da bahsini açmışlar. Trump rezervlerine Bitcoin ekleyecek mi? Şu anda bu olasılığın yüzde otuz yedi olarak fiyatlandığını işte Polymarket'te görüyoruz. Tabii şimdi beklentiler çok büyük olunca Amerika'nın hedge fonları da, yani risk peşindeki büyük para yöneten fonları da kriptolara girmeye başladılar. Reuters'de ilginç bir haber analizi vardı. Şimdi vadeli fiyatıyla Bitcoin'in, biliyorsunuz vadeli işlemi de var Bitcoin'in ve Ethereum'un spot fiyatı arasında büyük bir açı ortaya çıkmış durumda ve bu iki fiyat arasındaki dengesizlikten, arbitrajdan yararlanmak için hedge fonları, ki isim de vermiş, Millennium, Capula ve Tudor bu aradaki farktan yararlanmak için Bitcoin'in vadeli fiyatını shortladıklarını, yani açığa sattıklarını, yani düşüşünü oynadıklarını, spotta ise alım yaptıklarını riski azaltmak için Reuters söylüyor. Bu kriptoya kurumsal paranın girmeye başladığı anlamına geliyor. Bunu zaten bu arada E T F'lerden de görüyoruz. Zaten yine Reuters'in verdiği bilgiye göre bu hedge fonlar, isimlerini aktardığım hedge fonlar Bitcoin'e de zaten kripto borsaları aracılığıyla değil, Bitcoin E T F'lerini alarak, BlackRock gibi güvenilir şirketlerin Bitcoin E T F'lerini alarak spotta yatırım yapıyorlarmış. Bitcoin E T F'leri demişken bu arada burada son iki haftada Trump'ın zaferi sonrasında ne kadar para girdiğini ve çıktığını görüyoruz. Bitcoin E T F'lerine en sağdaki sütun gün sonu toplamları ve gördüğünüz gibi on beş Kasım Cuma günü ve on dört Kasım Perşembe günü para çıkışı var. Kar realizasyonu olmuş Bitcoin'de. Ondan önceki günlerde çok ciddi bir para girişi gerçekleşti. Ve tamamı da bu arada toplam Bitcoin E T F'lerindeki para yirmi yedi buçuk milyar dolara yaklaştı. Bu da Ethereum E T F'lerine giren ve çıkan para yine Trump'ın kazanması sonrasında beş Kasım'dan bugüne yine onda da dün ve Perşembe günü realizasyon olmuş, biraz para çıkışı olmuş ama ondan önce de Ethereum E T F'lerinde Bitcoin E T F kadar olmasa da para girişi vardı. Evet, meme coin'lere birazdan bakacağız. Sözünü ettiğim yüzde iki binden fazla yükselen bir haftada meme coin Pnut.
Peanut'ı nereden hatırlıyoruz? Elon Musk'tan hatırlıyoruz. Pnut aslında biliyorsunuz bir sincaptı. Amerika'da seçim öncesinde Peanut'ı uyuttular. İşte bir bakıcısının parmağını ısırdığı gerekçesiyle. Ardından bu siyasi bir meseleye döndü. Elon Musk ve bu arada Cumhuriyetçi Parti taraftarları vay sen nasıl öldürürsün sincapı diye sosyal medyada bunu konu ettiler. Konu edilince bu yani bir trend topiğe dönüşünce hemen bunun meme coin'i çıkarıldı. Ve bakın ondan sonra ne oldu? Ata Zeybel birazdan anlatacak ama ondan önce bugünkü videonun sponsoru olan Kriptrade'e tekrar değinmek istiyorum. Daha önce bahsetmiştim. Türkiye'nin en köklü holdinglerinden Nurol. Nurol Holding'in bundan üç sene önce kurduğu kripto para alım satım platformu Nurol çok köklü eski holdinglerden biri. yetmişlerden beri yanılmıyorsam var. Ve Kriptrade'de de işte üç yıl önce kripto para dünyasına girdiler. S P K'ya lisans başvurusu yapan Türkiye'deki şirketlerden biri. Daha önce bahsetmiştim. Bu işi ciddi yapıyor. Çok az meme coin'e yer veriyor. Geçtiğimiz hafta hiç meme coin yok demiştim ama var. Yani piyasa kapitalizasyonunun büyük Shiba gibi meme coin'leri alıp satabilirsiniz güvenli biçimde Kriptrade'de. Kriptrade'de bir de farklı coin'leri içeren sepetler var. Yani tek tek Bitcoin'i, işte Ethereum'u, Avalanche'ı almak yerine bunların sepetine yatırım yapabilirsiniz. Bu hem kripto para seçme zorluğunu bir miktar azaltır hem de sepet yaptığınız için riski dağıtır. Bu sepetleri almak ve Kriptrade'e bu arada üye olmak için kullanabileceğiniz linki videonun altında açıklama bölümünde bulabilirsiniz. Evet, geçelim Ata'ya ve meme coin'lere.
Biliyorum size garip geliyor ama her hafta başka bir meta ile meme tokenlar basılmakta. Geçtiğimiz haftanın meme tokenların teması yani metası uyutulmuş hayvanlardı. Amerika Birleşik Devletleri'nde bir vatandaşın evindeki evcil sincapının uyutulmasıyla birlikte gündem bir anda sarsıldı. Bu ufak görünen gündem ilk önce seçim gündemine oturdu. Ardından Elon Musk'ın dahil olmasıyla birlikte bu fırsatı gören kripto kullanıcıları hemen aynı isimli bir meme token çıkardılar. Pnut isimli meme token iki gün içinde yaklaşık iki milyar dolar market cap'e ulaştı. Aynı isimde ve benzer temayla çıkan meme tokenlar gündem olmaya devam etti. Buna ek olarak hayvan temasının öne geçmesiyle birlikte geçtiğimiz haftalarda bahsettiğimiz Modeng kısa bir geri çekilmenin ardından şu videoyu çektiğim şu anlarda yedi yüz milyon dolar market cap'i geçti. Meme tokenlardan çoğu kullanıcı rahatsız olsa da yeni kullanıcıların piyasaya girmesi ve market cap'in daha çok büyümesi adına olumlu bir gelişme. Aynı zamanda şu anda Tayland'da DevCon gerçekleşmekte. DevCon'a ülkemizden ve dünyanın her yerinden genç geliştiriciler katılmakta. DevCon'da Vitalik'in açıkladığı Ethereum Roadmap'inde geliştirme sürecinin yaklaşık beş yıla bulması bazı kesimler tarafından tepkiyle karşılandı. Çoğu kullanıcı ilginin Solana başta olmak üzere diğer kriptolara kayacağını düşünmekte.